Şimdi biz ilk Cello Bello'yu kurduğumuzda baktık ki bir boşluk var. Bu boşluğu nasıl doldururuz? Şimdi Urfa'nın meşhur bir kazancı bediği var. Ne söylediğini anlamıyoruz ama hoşumuza gidiyor. E dedik Urfa'nın kazancı bediği varsa bizim de Kuşkana Fuat var. Efendim, kırk çarşambadan atlamış, tuzsuz pişmiş, kapaksız kaynamış. Kaligağız, leppih surat, kındilli kakıl, Kuşkana Fuat'tan bir uzun hava dinleyelim. Var.
Yar ele dağa çıkarken zorlanıyorum. Yar ele dağa çıkarken zorlanıyorum. Ah,
Oo.
ele atiram da tutturuyorum. Ele tutturuyorum, ele xəstəyəm dalım ağrıyor. Aman ele ağrılar dalımdan geldi, ele bacaklarıma, ele bacaklarım ağrıyor ola. Ele bacaklarımdan çıktı, fıppırık gibi dolandı, mideme girdi. Ola satayım ben de ünser varım.
Yar ele anladım ki son nefesimi veririm oy.
Ya Rabbi sen başladın sen bitir.
Aman ele anladım ki son nefesimi veririm.
Oo,
Vay vay. Eğer mezarıma gelmezsen senin de ben tatlararina la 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 la. Eğer mezarıma gelmezsen senin de ben tatararina la la. Sabır.
sağ olsun. Kuşkana Fuat abi alkışla. Şimdi he, girme gene belin tutulur.
Şıklar da var burada. He. El sallayın. He, Kozan tilkileri. Şimdi Erzurum'a yerleştik. Öyle ama bak sessiz olun anlatayım. Şeyin bozulur. Konsantra. Erzurum'dan geldik Yalova'ya yerleştik. Lüks bir apartmanda da daire tuttum. E?
Nasılsa depremden boşaltmış herkes.
Oğlum benimkisi dayanıklı.
He, peki.
He. Evi tuttum. Böyle bir ay iki ay oturduk. Karşı komşum hanıma gelir der ki, Yasemin Hanım, Yasemin Hanım, Fuat Bey'e söyleyin balkonda taş dizeceğiz. O da tamam diyor, gelir içeri, ben de içerideyim oturuyorum. Kız herif dedim ne? Karşı taraf dedi ki balkonda taş dizeceğiz, sen de ki yorguna. E dedim gözün kör ol, onlar okey oynuyor, hoş taş dizmiyor. Şimdi balkonda oturmuşuz çay içirik. Dedim hanım sana ben bir şey diyeyim. Yani artık dedim lehçeyi düzelteceğiz. Çünkü buradakilere uymamız lazım. Hani demesinler hele bunlara hele şunlara. Bizi her yerde bazı yerde garipsinler ama Türkiye'nin en iyi dilini biz konuşuruz desinler onlar. Hanıma dedim ki kurban olayım biraz lehçeyi düzelt. Balkonda da çay içirik. Böyle söveye yaslanmışam balkonu sövesi.
Tamam herif dedi. Anlaştık. Allah herkesin evladını bağışlasın. İçinde de benimkinleri. Benim bir o zaman dört yaşım beş yaşında kızım vardı Ebru. Ebru da bahçede ağlıyor. Dedim kız hele kalk bak bu kız niye ağlıyor? Aynen böyle kalktı geldi böyle balkonun demirine yaslandı. Yan taraftakiler okey oynuyor ha. Aynı bu şekil. Ebru. Ebru. Dedim karı senin canın yiyeyim devam. Ebru. Ebru kızım tam demek ki önüne geldi ben göremiyorum. Ne ettiyse orada etti. Kız anneye çevirirsen. İşte orada zayi etti.
Evet.
Efendim?
A, a, aynı aynı bir tane hemşerimiz asker arkadaşlar misafir olur İstanbul'da. Oğlan da bunu yemeğe götürür evlerine. Kız da hanımı da oğlanın İstanbul'u güzel salata yapıyor. Oğlan arkadan sarılır bıçağı alır. Diyor ki hayatım bıçağı alır kaçarım. O da diyor yakalarsam ben de seni öperim. Bizimkinin ele hoşuna gidiyor. Neyse Erzurum'a gelir aradan bir ay geçer karısı teşte çamaşır yıkır. Arkadan gelir. Bir karı teşti alır kaçarım. Hadi ben de yakalarsam baban ağzını. <laughs> Şimdi, şimdi bir şeyimiz var. Nereden bilirsin? Hemen bizim hediyemiz de bu olsun size bugün. Aşık. Evet. Tamam. Evet. Tamam. Peki bak Yavuz abi ne diyor?
Şimdi bu şu an burada geliştirdik bu aşı.
Hemen bu aşıkların sponsoru Coşkun Et'e çok teşekkür ederim. Soymuşsun. <laughs>
Bunların e, isimlerini biliyor musun?
Tabi bilmez olur mu yani?
Peki aşık oynayan var mı önceden? Peki. Peki aşıkla ilgili bir iki soru soracağım aşıkla ilgili.
Evet.
Bilene de Dadaş Turizm'den Erzurum bileti.
Tamam.
Tamam.
Şöyle genç bil gelsin, ihtiyarlar bilir.
İhtiyarlar, ihtiyarlar bilsin, gençler öğrenirler daha iyi.
Tamam, tamam, tamam.
Şimdi bir kere bir de şey Muratçım, bu aşıkla ne yapılıyor?
He.
Çocukların çoğu bilmiyor olabilirler.
He, onu da bir öğrensin. Evet, çocuklar da öğrensinler, bir aşık oynayak burada.
Tamam. Değil mi Fuat'ım?
He.
Yani bu aşığın ne olduğunu bir önce bir tarif et istersen. Bundan oyun oynanıyordu. O televizyonların, radyoların olmadığı dönemde gençlerin hatta büyük yaşta evli adamların aşık oynadığını duydum ben. Evet, bir de ben mikrofondan duydum.
Yani, <laughs> yani evet, e, mahalle aralarında gece gündüz gel ağabey, gel.
Gel.